Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kafa topu oynuyoruz. Hemen şuradan bir maça girelim arkadaşlar. Ücretli maça girsek mi? Var şu yıldızı gireceğiz. Korkuyor. Her neyse arkadaşlar şu amatöre gireyim bari. beş yüz verelim, şu amatör lige girelim. Oha ama. Abi yener bu bizi, ezdi geçti ya. Şu yenilirsem bunu alayım. Sonra klan kaleciyi alayım. Bir de küçük kale alıyoruz arkadaşlar. Ya da küçük kale yerine tersi. Bir de küçük kale ya, boş ver ya. Yüzde yüz yenildik işte ya. Her neyse arkadaşlar dur. Ya ilk golü yedik ya. Ya yes. Evet arkadaşlar ilk golü biz attık. Baktan gözükmedi. Hayır, gol yedik ya. Yok. Oğlum, arkadaşlar bakta hiçbir şey gözükmüyor. Bir şey yap ya. Bir vuramadım topu. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar iki sıfır oldu. Yenebiliriz galiba, içimde öyle bir his var. üç sıfır oldu. Gol mü gol? Ne yaptık? Gol attık. Allah ekber. O kadar da olacak yani. on sıfır yeneceğiz diye bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar görmez, gö-, görünmezlik varken bile gol attık. Kafa gözükmüyor. Kafa gitti. Ya da hiç özel güç kullanmaya gerek duymuyorum ya. Abi altı iki yeniyor şu an. yedi iki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar maçı da yüzde yüz olacağız. Bir vuramadın ya. Vur oğlum. İşte sekiz üç. Ya yüzde yüz aldım. on üç saniye dönüş yok abi. on bir saniyede dört gol atsın. on dört saniyede geçsin var ya, ne yapacağım? Be on beş saniye. Hadi bir gol, bir gol, bir gol. Evet arkadaşlar yendik. beş yüz, beş yüz kazandık. beş yüz kazandık. İşte Ege Joker'in gücü.
Reklamları geç. Reklamlar kötüdür. Abi yüz sekiz. yüz sekiz diyorum. yüz sekiz nereden çıktı? sekiz beş kazandık arkadaşlar ama dur markete girip bir şey alacağım arkadaşlar. Alsam mı ya? Arkadaşlar hangisine hangi parayı al alacağımı söylerseniz memnun olurum. Bir maç daha yapalım, videoyu bitirelim ya da. Yok, iki üç maç daha yaparım. Sezon doksan bire giriyoruz arkadaşlar. iki bin iki. Yeneriz ya. Ezik bir şeye benziyor. Kendi bir şeye sanma. Yenilirsin. Arkadaşlar Facebook ve Facebook ve Skype hesabını link şey açıklama kısmına atacağım. Ya bir gol yedik. Yenilir mi gol ya? iki sıfır. İşte iki bir. iki iki. iki sıfırdan iki ikiye geçtik arkadaşlar. Gol. Yalnız bunu yenilirsek var ya. Bekleyelim bakalım ne yapacak. Gel lan, ne yapacak? Abi. iki dört yalnız çok kirli. Temiz olması gerek. Abi kafa gitti adamın. Adamın kafa gitti. iki beş yeniliyor. beş iki. beş üç. Lan gol girsene ya. Arkadaşlar Minecraft Pocket Edition videosu gelecek. beş beş. Ya bir bitmedin ya. Bok da çıkabilir, bilemiyorum. Ya şu baga bakar mısın ya? Çok donuyor. Evet. Abi sakın gol atma bak. Sakın. Evet. yedi yedi. Allahu Ekber. Ya İmam Power geliyor şimdi. İmam Power. Tut. Evet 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 hadi. Gidiyor sandım. Şu an kendimi Kurban Bayramı'nda kesilen koyun gibi hissediyorum. Hadi be. Hadi hadi. O gol girer, o gol girer. Kim yendi? Kesin yenildik beraber mi? Ay yani yenildik ya. Bakmadım sayıya. Bakmadım sayıya ya. Bu da internete gitti galiba.
Bir bitmedi ne? Çekiyor mu video ya? Çekiyormuş. O dokuz sekiz yendik arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama ben çıkacağım. Bu videoda burada bitiriyoruz arkadaşlar. Like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Paylaşın, ne kadar paylaşırsanız o kadar like gelecek. Görüşürüz. Bay bay.